Çocuklar, bu sizin listeniz.
Tamam.
Tamam. Şimdi bu listenizi alıyorsunuz. Ondan sonra scooterlarınıza biniyorsunuz. Odadan alıp geri geliyorsunuz. Hadi. Hadi yürü bakayım. Hı.
Merhaba, biz kutudan aldım.
Sen de getir scooter'ını. Şşt, listeyi tamamladın mı?
Tamamlandım.
Git odaya, listeyi tamamla gel hadi. Hadi. Listeyi tamamla. Yürü. Hadi. Listeyi tamamla bakayım. Ha.
Bunu alacağız.
Tamam. Şimdi ikiniz de.
Tamam.
Ne? Hayır şey. Tamam, torbalarınız yırtılır. Tamam.
Biraz da dondurma kabı yazar mısın?
Tamam, yazarım sonra. Hadi. Skuterlarınıza binin. Asın torbalarınızı. Hı. Aferin size.
Listemiz tamamlandı.
Evet, listeniz tamamlandı. Siz şu an pembeye boyanmış. Getir. Hadi. Getir. Yürü salona. Bu da büyük getir. <laughs> Büyük getir.
Listeyi tamamladım.
Hmm.
Tamamladım, getirin bakalım.
Hadi.
Getirin.
Hepinize.
Bakacağım.
Biraz canga.
Evet.
Bir deniz kapı
Şşt, sen de hapiye.
Evet.
Hapiye
elbise.
Evet.
sen de götür. Şşt.
Küçük araba.
Evet.
Bir de dondurma kabı.
Işık. Işık.
Evet.
Heh.
Oo!
Sen de ver hapiye. Listeni tamamla.
Ay çok güzel şeyler almış. Teşekkür ederim. Sen ne aldın anneciğim? Bana getirir misin? Listeni oku. Oku bebeğim listeni.
Listede ne yazıyor?
Deniz canga.
Evet.
Nescafe Express. Araba. Sensidi.
Evet.
Getir bakayım, aldın mı?
Evet. Ha, Sensodyne'i aldı.
Biraz da sen yapar mısın?
Dur. Sensodyne'i aldık. Tamam.
Şunu koy yerine. Kapat.
Sen ne listeyi?
At.
Kapat.
Evdeki liste nerede Asya?
Ah. Hadi götür.
Açılmış mı?
Açılmış. Hapiye götür ver.
Dur.
Listeyi tamamladım de.
Dur baba buna yazsın, dur ben yazamam, dur kalem yazmıyor. Dur.
Kapatayım.
Çöpümüzü de şöyle koyalım.
Heh, Happy'ye ver listeyi hazırladım, tamamladım diye.
Getir aşkım liste.
Buna sen söyleyeyim.
Aldın mı?
Buna ne çıkmaz.
Babası.
Benim de listemi hazırlan.
Sen Sensodyne hazırladın mı? Hazırladın mı?
Hazırladım.
Happy'ye veriyorsun o zaman.
Ben bir okuyayım bakayım aldın mı?
Bir, biri, sen de
Bir öpüşelim koklaşalım. Bir öpüşelim koklaşalım bak. Oh.
Türk malı mı?
Ne anneciğim o?
Şimdi gelin bakalım.
Babası Asya Nur'unkini de yap.
Tamam.
Listesini. Git babanın listen gelsin.
Işık. Gel. Şurada dur. Sen de. Şşt, ekip. Yanında dur. Şimdi. Yeni sipariş. Çok yaşa hay. Helal. Şimdi yeni sipariş geldi. Bu Asya'nın. Asya'nın siparişi. Bir tane bebek istediler senden.
Beklesinler.
Bebek. Bir tane araba.
Aa, şuradan sensi alacağız.
Evet, Sensodyne alacağız. Bir tane araba istediler.
Yerinde.
Bir tane
Yine.
Küçük top sen.
küçük top bir tane var, onu nereden bulsun?
Burada burada o da.
Küçük top.
Hı.
Tamam.
Küçük top. Bunu senden istediler.
Al listeni kızım.
Işık, bu da senin listen. Işığın listesi. Ekip 2. Bir tane araba istediler senden. Araba. 2. Bir tane arko istediler. Arko. 3. Bir tane senden diş macunu. Şu küçük diş macunların ismi neydi? Küçücük. Küçücük küçücük. Küçük diş macunu yazıyorum, o orada var. Küçük diş macunu.
Bunu sensi değil.
4. Bir tane de Sensodyne istediler. Sensodyne.
Al anneciğim torbanı.
Bu da senin listen. Al torbanı.
Aa, bakayım.
Git oraya boşalt oyuncaklarını Asya.
Al bakalım. Şimdi Sensodyne'in tamam.
Git onları boşalt oyuncaklara odaya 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 odaya. Odaya boşalt.
Hadi.
Asya.
Al bu liste senin. Burada yazanları torbaya koy gel hadi. Koşun. Hadi skuterlarınızı alın.
Dur babacığım.
Işık skuterını al. Az torbanı. Listeyi tamamlayıp gelin hadi.
Aa, çok yavaşsın hadi. Hadi.
Skuterını al kızım. As bakalım.
Scooter'la hadi listeyi tamamlayacağız hadi. Oo, seni işten atacağım ben ya.
Tamam bitti. Hayır sen atma beni.
Çok yavaşsın ama hadi. Yavaş ol, yavaş yavaş. Uçacaksın. Tamam hadi çabuk olun. Liste hazır mı? Listeyi hazırlayın. Koş içeri. Helal, yavaş ol. Işık, listeden ne istediler senden? Şş. Liste nerede liste? Listen nerede? Listeyi ver. Kağıdını ne yaptın? Kağıt nerede? Tamam, koy onu. Bir tane bunu istediler. Bir tane sana şundan istediler. Şundan. Ha, şunu koy. Şunu koy torbana. Başka ne istediler senden? Bir tane araba. Araba. Araba koy.
Aa, araba almayı.
Oo, çok büyük. Bir tane küçük araba. Küçük araba. Al şunu koy. Şunu koy. Çabuk ol. Torbana koy. Çabuk çabuk.
Aa,
Hadi çabuk olun.
Anamız.
Hadi torbanıza koyun. Hadi. Hadi.
Fotoğraf.
Hadi çalışın çalışın. Torbanın içine koyuyorsun onları. Hadi çabuk ol. Hadi hadi hadi.
Biraz krem istediler. Biraz
Çok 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 yaşa. Hadi hadi hadi.
bir tane sende.
Hadi. Hadi Asya, hadi Asya.
Listeyi tamamladım.
Tamam. Sen listeyi tamamladın mı? Listeni tamamladın mı?
Tamamladım.
Ve torban bomboş. Torba bomboş. Koy şunu. Aç torbayı. Torbayı aç. Torbanı aç. Koy şunu. Hadi koy.
Ne? Sen değil.
Hadi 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 hadi.
Biraz da araba istediler benden.
Evet koy. Bir tane küçük araba bulamadın mı?
Bulamadım.
Bulursun. İyi bak.
Biraz küçük araba istemiş.
Hadi Işık. Şşt.
Beğenmedim.
Beğenmedin mi? Küçük araba, küçük araba. Al. Koy şunu. Aç torbanı aç, torbanı aç. Torbayı aç. Bunu istediler. Dur. Bir tane de bunu istediler. Işıktan. Işık koy. Koy onu da torbana. Hadi arabalara, skuterlara, skuterlara. Hadi çabuk olun, çabuk olun. Skuterı alsın. Hadi skuterları alsın. Hadi. Hadi teslimat bölgesine. Marş marş.
Getirin bakayım. Ne aldınız?
Hadi.
Getirin.
Torbalarınızı teslim edin. Paranızı alın.
Biraz da bebek alayım. Biraz da küçük araba.
Bakayım oğlum.
Teslim et paranı al Işık, hadi çabuk ol. Oğlumun küçük torbası şey değil. <laughs>
Kurban olayım seni veren Allah'ıma kurban olurum.
Hadi.
Ölürüm yoluna.
Teslim et malını. Teslim et.
Ölürüm yoluna.
Şşt, müşteriye teslim et malı.
Ver bu arabamı.
Işık.
Arabamı ver, arabamı ver.
Müşteriye teslim et arabayı.
Gitti. Baba gitti. Ver arabamı.
Müşteriye teslim et arabayı.
Ver şu bakayım daha ne aldın bana? Bakayım.
Müşteriye teslim ediyorsun.
Oo, teşekkür ederim.
Ah hayır.
Şşt, paranı al. Paranı al.
Paranı da al paranı. Al paranı.
Benim param.
Babana ver bunu da. Babaya ver parayı.
Tamam. Kazandığınız ilk para.
Al.
Aferin sana.
Al bunu da babana ver paranı. Heh.
Ver.
Bu benim listem sadece.
Tamam, para diye geçti. Mallarınızı yaptık.
Bakayım.
Aferin size.
Müşteri.
Efendim. Oo.